Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Simge Yankı şarkısına tepki vereceğiz. Hadi başlayak. Let's go. Yankı. Slow. Sonuna kadar yok artık bir duyan umursayan, oysa ki aşk ölene kadar yok artık yalan dolan. Sensiz muma dönmüş kalbi hiç diye neden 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 ve uzatmak yersiz, nasıl olsa yoldan döndürmezdi. Niye neden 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 oh. Ver yansın nedemem kadere, serttim bu benim meselem, eğilsem bile de bilmem. Oh, ver yansın sebebi ne diye, haydim iyiye kötüye, gel gel ki çok zor. Hmm. Hmm.
Bir
Süre o soncu misafir bir yangı, aman aman, sonra keder bırakır yakını, derindedir yankı zaman zaman. Diyordum sensiz, muma dönmüş kalbi hiç dönmezdi. Diye neden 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 ve uzatmak yersiz, nasıl olsa yoldan döndürmezdi. Diye neden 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 oh. Ver yansın. <coughs> Söyleyemiyorum lan. Sesim gitti. Oh. Eğilsem bile dönmez zor zor. Ne diye haydim iyiye kötüye, gel gel ki zor zor.
Oh, ver yansın demem kaderim. Ancak bu benim meselem. Ey sen bilen. Sen sebebi ne diye sor. Dönmezsem sebebi ne diye. Kötüye gel çok çok zor.
Çok bitti.
Wow arkadaşlar, o bu şarkı gerçekten çok güzel. İnsanın ruhunu dokunuyor, kalbini dokunuyor, amına koydum ya. Çok efsane bir şarkı ya. Uf. Siz bu şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Westside. Let's go. Yeah. Westside.